Merhaba diyelim öncelikle.
Merhaba, hoş geldiniz.
Yılbaşı akşamı Kıbrıs'tayız. Öncelikle nasılsın?
Kıbrıs'ta. Çok iyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim, sağ ol. Yani bu özel bir gece tabii.
Evet.
Kıbrıs'ta zaten her gecemiz çok özel geçiyor ayrı ama bu gece tabii yılbaşı olması sebebiyle. Ben böyle değişik bir şeyler giyeyim mi giyeyim mi diye düşündüm. Sonra dedik ki ya niye biraz da klasik giyinmiyoruz? En klasik haliyle giyindim. Güzel de oldu, fena olmadı. Ben sevdim.
Müthiş. İçerisi de yine ağzına kadar dolu.
Ne güzel, şahane.
Evet, yer yok.
Çok eğleneceğiz o zaman içeride.
Müthiş. Abi 2024 artık bir son günündeyiz. Senin için nasıl geçti? Nasıl değerlendiririz? Uzun bir yıl oldu ama.
Şimdi biraz problemli dönemlerden geçiyoruz. Dünya olarak aslında, yani şey değil, sadece Türkiye değil, dünya öyle pandemi sonrası yeni çağa ayak uydurma çabaları var.
Evet.
Yeni çağa özellikle altını çiziyorum. Gerçekten yeni bir çağa giriyoruz. Bunun biraz farkında olmak lazım. Biraz da ne derler, metanetle karşılamak lazım olan biteni tabii. Bunun için bütün ülkece el birliğiyle bunu sağlamalıyız. Hiç kimse birey olarak böyle bir sert geçişte tek başına başarılı olamaz. Çok zor bir şey. Ama el ele kol kola verirsek, birbirimize sarılırsak, öncelikle ülkemizi düşünürsek, kendi insanımızı düşünürsek, bence huzur ve mutluluk gelir diye düşünüyorum.
Evet. Sizin için de bu sene yoğun geçti. Hem oyunculuk hem sanatçılık, işte bir yandan koşturmalı bir yıl oldu diyebiliriz. Değil mi?
Evet, ben kendi adıma çok şükür sağlığımız yerinde, ona şükrediyoruz bir kere her şeyden evvel. Sağlık çok önemli olduğunu bundan daha 2-3 sene evveline kadar gördük. Gerçekten bütün dünya kilitlendi kaldı.
Evet.
Dolayısıyla öncelikle sağlık diliyorum zaten. Hep her şeyin başı sağlık derlerdi de inanmazdık başımıza gelene kadar. Öyleymiş gerçekten.
Evet, çok zor bir süreçti.
Sağlık olmadığı zaman evden bile çıkamıyorsun.
Evet.
Gördük. Şimdi hal böyleyken önce sağlık diliyorum ama ben biraz daha spesifik önce ülkem insanlarına, benim güzel ülkemin güzel insanlarına, sonra bütün dünyaya, çocukların ağlamadığı, kadınların üzülmediği, adamların ezilmediği bir 2025 diliyorum.
Evet.
Sonrasında da bolluk, bereket ve refah ve huzur diliyorum tabii.
İnşallah sizin için de uzun bir sene oldu değil mi? Her anlamda. Yani iş anlamında çok çalıştık bu sene.
Yoğun oldu, evet.
Evet, yoğun oldu.
Benim bakımımdan çok yoğun bir sene oldu. Her iki işte çok yoğun gitti. Zaten set ortamı malum.
Evet.
Bizim müzik tarafı da çok yoğun gidiyor. Özellikle son 2 ay, 2,5 ay inanılmaz bir yoğunluk vardı ama çok şükür başarıyla atlattık. Yani ben onu söyledim, yılbaşından birkaç gün evvel bitirdik o konserleri. Son yılbaşı kaldı bu seneye dair. Arkadaşlarıma da söyledim. Tebrik ederim ve teşekkür ederim. Gerçekten neredeyse sıfır hatayla, bir sezon geçirdik.
Evet. Evet.
Yani çok başarılı bir sezon diyebilirim bunu bizim açımızdan.
Emre Bey, oyunculuk mu sizi daha çok heyecanlandırıyor yoksa sahneler mi? Yani sevgi tarafına ağır basan.
Aslında bunu ayırmam çok zor bir şey benim. Bugüne kadarki bu soru sorulduğu zaman ben hep şöyle cevap verdim. Bana iki bacağımdan hangisini istersin diye sormak gibi bir şey bu. O kadar net yani. İkisi de benim için çok özel, çok heyecan verici ve aynı zamanda da keyif verici. Ve aslında yapabildiğime inandığım iki iş. İkisinin de eğitimini aldım. İkisini de çok tecrübe ettim. Yani bu 30 sene tecrübe en az. Yani meşhur olalı 25 sene olmuş. Bu sene 25. senemmiş benim. Onu gördük 99'dan itibaren.
Maşallah.
25. Seneyi geride bırakmışız ama onun bir de 10 sene evveli var. Yani 10 sene evvelinde başladım. Neredeyse 89 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. 89'da şarkıcılığa başladım.
Yani bayağı.
92'de oyunculuğa <laughs> başladım. Dolayısıyla aslında uzun bir geçmiş var. Bunlara baktığın zaman ikisi de artık yapmaya muktedir olduğum, yaparken keyif almaya başladığım yıllar yaşadığım için çok büyük keyifle ve zevkle yapıyorum ikisini de.
Peki kendinize zaman ayırmadığınız için kendinize kızdığınız oluyor mu? Mesela hani set, çünkü ana akıma iş yapıyorsunuz.
Ben ayırıyorum kendime zaman.
Ayırabiliyor musunuz?
Benim zaten şöyle bir durum var. Benim bunlar aynı zamanda hobim gibi olduğu için, yani bu işler beni mutlu eden işler olduğu için, hani bir insan hobiyi yaparken dinleniyor. Ben bu işleri yaparken yorulmuyorum. Arkadaşlarım da bana soruyorlar yani hiç mi yorulmuyorsun diye. Yorulmuyorum çünkü çok severek yapıyorum. Elbette bazen fiziksel olarak yorgunluk hissediyorum. Ya da bazen çok yoğun bir program yapmak gerekirse birkaç şey bir arada olduğu zaman kafa olarak da yoruluyor insan ama yorgun hissetmiyorum kendimi. Dolayısıyla da bundan bir şikayetim yok. Benim başka meşgalem yok diyeyim, öyle söyleyeyim eski
Çevrenizden hiç
Ben
tabirle.
şikayet geldi mi?
Yani efendim?
Çevrenizden hiç şikayet geldi mi? Biraz da bize zaman ayır tarzında.
çocuk,
Hayır, hayır.
<laughs>
özellikle çocuklardan ben merak ediyorum.
Ya ne çocukları Allah aşkına, çocuklara biz yalvarıyoruz bizimle vakit geçirin diye. Yani bir şey söyleyeyim. Geçen gün arkadaşımla konuştum. Bak çok önemli bir şey bu. Emre düşün dedi çocukluğunu, gençliği, bizim 14-15 yaşında olduğumuzu. Ya aileyle birlikte mi olmak isterdik yoksa aile evden gitsin de biz de keyfimize mi bakalım diye düşünürdük.
Siz de rahat.
İşte şimdi kendini onların yerine koy. Çok doğru söylüyor ya. Çocuklar niye bizimle bir... <laughs> Çocuk düşünsene. Ya ben inanamıyorum mesela Kuzey'le Uzay'ın gelip bana baba ya biraz da bize vakit ayır falan. Zaten ben kapılarında yatıyorum yani benimle vakit geçirsinler diye. Geçen gün konuştuk Çağlayan'da da. Yani artık neredeyse rüşvet vereceğiz yani bizimle vakit geçirsinler diye.
Herhalde.
Ben abuk subuk şeyler uyduruyorum. Aktiviteler uyduruyorum ki <laughs> vakit geçirelim, birlikte vakit geçirelim diye.
Zaman geçiyor, evet.
Bir de eskiden Bodrumculardı, artık Çeşmeci oldular. Yani eskiden Bodrum'dalardı sürekli ama artık
Evet, evet.
Tersane, evet.
göremiyoruz.
Şöyle, çünkü benim annem İzmirli olması sebebiyle benim bütün akrabalarım İzmir'de.
Evet.
Bütün kuzenlerim de benimle yaştaş olduğu için onların çocukları da bizimkilerle yaştaş.
Çok yakın ama.
Dolayısıyla onlar çocukluktan beri, bebeklikten beri arkadaş oldular. Birlikte vakit geçirmekten çok hoşlanıyorlar, çok keyif alıyorlar. Onun için onlar da Çeşme'de olmayı tercih ediyorlar.
Çağla normalden çıkmazdı <laughs> öncesinde ama artık o da.
Evet.
Efendim, evet bu sene artık dizi final yapıyor diyebiliriz.
Ama çocuklar isteyince.
Son 10 bölüm dediler ama ne kadar doğru bilmiyorum. Yalı Çapkını ile alakalı.
Kim dedi onu?
Haber yapıldı. Son 10 bölüm diye.
Haber. Sen haberlere inanma ya. <laughs>
Şimdi <laughs> yazan kişi biraz bu konuda.
Ya habere inanılır mı? Ya şöyle, doğru olabilir bilmiyorum ama bize beyan edilmiş ya da söylenmiş bir şey yok. Yani biz şimdi bize bir şey söylenmeden nasıl bir şey size bir bilgi verebiliriz? Kaldı ki şöyle de bir durum var. Yani kimi beğenir kimi beğenmez gidişatı ama 5 rating.
Evet.
5 rating bugün yeni başlayan işlerin yakalamak için tabiri caizse, hiç kötü bir şey söylemek istemiyorum ama tabiri caizse öyle derler, takla attığı bir rating.
Evet.
Yani hani ne yapalım da 5 ratingi yakalayalım, nasıl bir kurgu yapalım, nasıl bir senaryo yazalım diye düşündükleri üzerine kafa yordukları bir rating. Yani az buz bir rating değil. Şimdi 5 ratingden yapımcıyla kanal vazgeçmek ister mi bilemiyorum. Ama dediğim gibi biz her şeye hazırız. Yani zaten çok da talep görmediği bir noktada bir işin bitmesi sağlıklı olan diye düşünüyorum.
Çok yani bir sene öncesine kadar çok iyiydi yani. O reytingleri de bayağı, yarısı kadar değil mi?
Tabii, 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 tabii doğru. İki misliydi.
Bayağı, bayağı iyiydi ama evet bu bir anda bu kadar hani yarıya inince evet.
Yani eskimiş olabilir ya. Çok normal.
Bir de çok sosyal medyada da konuşuluyor yani artık aynı tekrar falan hani gibi.
3. sezon ya. Hangi iş 3 sezonda tekrara girmez ki yani?
Hayır, mesela sizin şu sahneniz vardı ya işte hani diziden çıktı, geri geldi falan. Mesela o dönemde çok konuşulmuştu.
Öldüm ya.
<laughs> İşte evet, sonra geri geldi.
Ama öldürmeyen Allah öldürmez işte.
<laughs> Evet.
<laughs>
Abi bu arada da yeni müzikal hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Haberini okuduk, o doğru herhalde değil mi?
Sağ ol. Tabii ki doğru.
70 kişilik dev bir orkestra.
Evet. Hayatımın en önemli projesi olarak bakıyorum. Bir pop masalı.
Evet.
Bir pop masalı, Türk pop müziğinin tarihinin son 70 yılını biraz anlatılı, daha çok şarkılı, dansçılı, çokça müzisyenli, korolu bir metin üzerine kurulmuş bir konser. Yani bu işi hem yani ben bu işin hem hazırlayıcısı, hem anlatıcısı, hem şarkıcısıyım.
Maşallah.
Bir pop masalı.
Ekip de çok geniş bir ekip değil mi?
Çok. 65-70 kişiye yakın, evet.
İlk şey ne zaman olacak premieri?
22 Şubat.
22 Şubat'ta.
22 Şubat'ta.
O zaman heyecanla çalışıyoruz.
Çok heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım. Çünkü hiç böyle bir şey yapmadım daha evvel. Fakat benim iki mesleğimi buluşturma projem olacak.
Evet.
Her şeyini benim yapıyor olmuş olmam ayrı bir keyif. Ama burada tabii ekibime, hazırlıkta bana yardım eden herkese sonsuz teşekkürlerimi sunmak zorundayım. Çünkü o kadar Canla başla çalışıyorlar ki kolay bir şey değil bu gösteriyi hazırlamak.
Size eşlik edecek başka isimler olacak mı? Oyuncu arkadaşlarınız olacak mı? Tam olabilir.
Olabilir.
Hani çünkü bayağı büyük bir prodüksiyon.
Olabilir diyeyim sadece. Evet. Yani belki sahnede, belki de karşımda izleyerek, bilmiyorum. Bakacağız.
Muhtemelen sahnede böyle dediğinize göre.
Bakacağız ama çok güzel bir proje olacak. Şöyle bir şey söyleyebilirim. 22 Şubat'ta Zorlu'ya gelenler hayatlarında kendilerine veya eşine dostuna aldıysa o bileti çok özel 2 saat hediye etmiş olacaklar.
Müthiş. Bir de bu yeni yılda batıl inançlar vardı işte, nar kırarlar. Sizin böyle şeyleriniz var mı? Bunu çok merak ediyorum.
Yok ya, Allah korusun, yok öyle bir şey.
Yok mu? İnanmaz mısınız?
Batıl inanç falan.
Bir de son şunu sorayım.
<laughs> Bir dakika, baksana yaptım ha.
<laughs> 2025 yılı astrologlar öyle söylüyor.
<laughs>
Diyorlar ki aşk ve sevgi yılı olacak diyorlar.
Astrologlar bunu ne zaman söylemediler ki? Bana şahsen söylenmiş bir bilgi gelmedi.
Aşk ve sevgi yılı.
<laughs> Ben mutluyum şu anda.
Mutlusunuz.
Çok.
Ben en son konuştuğumda da mutluyum dediniz de biz çok <laughs> şahit olamıyoruz.
Çok mutluyum. Ben bir müddettir çok mutluyum. Ben bir müddettir çok mutluyum.
Peki efendim sürekli haberler yapılıyor ya, rol arkadaşlarınızla alakalı özellikle. Hani
O sizin yakıştırmanız.
herkes yakıştırıyor.
Ama ben gerçekte çok mutluyum.
Öyle mi?
Evet.
Biz ne zaman göreceğiz bu mutluluğunuzu?
Bilmiyorum. <laughs> Kısmet.
Çok uzun sürer mi?
Kısmet, bilmiyorum. <laughs>
Premier'de görürüz belki. Olabilir mi?
Belki de evet, olabilir. Bak güzel bir zaman olur.
Evet, zamanlama açısından.
Evet, olabilir. Bir konuşayım bunu.
Peki. Sevgi dolu bir yıl diliyorum o zaman.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Emre Bey, son
Sağ olun, ayaklarınıza
Çok sağ olun.
olarak bu sahneler, siz de yıllardır sahnelerdesiniz ve bu son dönemlerde işte sahneye çıkan kişilerin dansları ve kıyafetleri çok fazla konuşuluyor.
sağlık.
Evet.
Mesela Gülşen ve Hadise'nin dansı ve transparan kıyafetleri vesaire.
Çok güzeller.
Abi
Bu konuda
İkisi de.
cesur cesur ve iddialı buluyorlar. Hani
evet.
Çok cesurlar,
birazcık
En son Teoman da bir yorum yaptı.
çok iddialılar. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben yani ikisi de çok değerli arkadaşlarım. Aynı sektörde beraber yol yürüdüğümüz arkadaşlar. Ama şunu söyleyeceğim. Çok cesur, çok iddialı. Doğru ama çok yakışıyor onlara.
sahne peki her şeyi kaldırır mı? Bununla alakalı.
Sahne özel bir yerdir. Sahneye de eğer siz içselleştirebildiyseniz o yaptığınızı tabii ki kaldırır. Sahne özel bir yerdir arkadaşlar. Sahneyi normal hayat gibi görmeyin her zaman. Tiyatro sahnesinde bazen normal hayatı yansıttığı oyunlar vardır tiyatro sahnesinde ama özellikle müzik sahnesi çok fanteziye açıktır, çok hayale açıktır, hayal gücüne açıktır ve burada bir şov vardır, görsel bir şov vardır. Bunun nasıl sunduğunuz tamamen sizi ilgilendirir ve siz kendinizi nasıl ifade etmek istiyorsunuz, nasıl göstermek istiyorsunuz onu göstermekte serbestsinizdir.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Mutlu yıllar, iyi sahneler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ ol, sağ ol.